Hepinize merhaba arkadaşlar. Bir hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yine Brawl Stars'ta kutu açılımı yapacağız. Yanımda Taha var ve Efsanevi var. Efsanevinin adı Tuana, Malatya'da oturuyor. Ta Taha da Malatya'da oturuyor. İkisi kardeş. İkisine de buradan selamlar olsun. Şu an yanımdalar. Arkadaşlar, şu an gördüğünüz gibi bu sefer e, bayağıdır kastım arkadaşlar. Yani bir sürü kutu kastım. Yani ta on ikiden başlıyor kırk altıya kırk beşe kadar. Üstte de var üç beş tane bir şey. Arkadaşlar, hatırlıyorsanız eğer videoda çekmiştim Brawl Stars. Arkadaşlar hiç karakter vermemişti. Umarım bu sefer burada karakter verir. Tahala, Tuana'ya burada selamlarımı gönderiyorum. Like atıp abone olun arkadaşlar. Bu videoya yirmi like gelirse, sadece yirmi like. yirmi like gelirse hemen devamı gelecek arkadaşlar. Başlıyoruz buradan. Hadi, ilk kutudan bir şey vermedi. Arkadaşlar karakterlerime bakın. Daha altı tane var. Aslında yedinciyi saymayın. Neyse, yedi tane falan var işte. Hadi. Açalım işte arkadaşlar böyle sıra sıra. Hiçbir şey ver. Oo, Penny verdi arkadaşlar. Artık böyle oluyor. Güzel olmuş böyle olması. Penny. Öteki videoda hiçbir şey çıkaramamıştık arkadaşlar, hatırlarsınız. Sadece kupa yolunda Brock almıştık yani. Ama Penny çıkması da iyi oldu. Allah Allah. Neyse, Mega'yı da açalım. Hadi altı. Bize vermez karakter arkadaşlar. Bize vermez bu Supercell karakter. Oo, El Primo. El Primo yoktu arkadaşlar. İyi oldu geldi. El Primo is here. <laughs> Evet arkadaşlar, bir sonraki kutumuz böyle. Güç puanlarını şimdi vermeyeceğim. Biraz bekleyelim. Bakalım. Arkadaşlar şimdi mega kutuya geldik. Bu sefer de altı yazmazsa darılırım. Bize vermiyor işte ya. Verse anca süper ender enderler. Ne olurdu yani bir tane efsane falan verse, şöyle like atıp abone olsalar yani olurlar da. Oha, nasıl elli üç falan yaz ama altmış beş de demezsin be kanki.
Vermiyor bize. Arkadaşlar bir to- totem yapalım. Neredeyse kutu kalmadı la. İki tane karakter verdim. Üst taraftan bir daha açalım. Jesse arkadaşlar beş yüz kupadan başladım biriktirmeye. Kupa yolu karakterler de böyleymiş. elli lira para. Bu yirmi beşi de ver Jesse'ye. Açalım hadi. Oha ya, versene ne olacaktı? Yine vermiyor. Arkadaşlar yine vermedi. Penny'e ver. Vermiyor arkadaşlar bize. Vermiyor ya. Karakter bize ölüm olsa vermiyor. Laneti devam ediyor galiba. Ama iki tane verdi ya. Neyse şu elliyi al. Brock'a ver. Dur. Ay yanlış yere tıkladım. Hadi altı. Hadi altı. Ne olur altı yaz. altı altı. Yuh be. Bir altı yazsa. Hiçbir şey vermeyeceğim. Evet son kutu arkadaşlar. Hadi bir altı yaz da bizi sevindir be. altı yaz da birazcık mutlu olalım. Bir altı yaz. Karakter ver, hiçbir şey istemiyorum ya. Hadi be, hadi bismillah. altı dedi arkadaşlar. Du- duydu galiba dediklerimi. Arkadaşlar bakalım ne veriyor. Oo, hiçbir şey. Bakın hiçbir şey. Bu karakter mi Allah aşkına arkadaşlar? Karakter mi ya? bin ton mega kutu açtık. Arkadaşlar görevlerini falan hepsini yaptık. Al şu elliyi. Ver bu izi. Al bu yetmiş beşi. Ver buna. Başka hiçbir şey kalmadı arkadaşlar. Hiçbir şey. Ya hiçbir şey vermiyor yani arkadaşlar, yani anladınız mı? Bize vermiyor. Bize vermiyor. Vermiyor. üç tane karakter çıkardık arkadaşlar. iki tane de kupa yolundan çıkardık yani. Hiçbir şey değil yani. Eskiden böyle miydi? Yağdırıyordu karakter. El Primo üç mü oldu? dört oldu. Kupamız kaç? Karakterlerimize bak. Seviyeleri ne kadar çok. Evet bu da yine çıktı.
Evet. El Primo çıktı bize de. Al bro. Ver hazırı. Evet arkadaşlar, hazırı veriyorlar bizimkiler. Evet, hazır verin. Arkadaşlar, umarım like atıp abone olursunuz yani arkadaşlar. kırk aboneye yavaş yavaş ilerliyoruz. Yani şöyle otuz, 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 kırk yani bir üç abone daha gelirse arkadaşlar güzel olur yani arkadaşlar yani. Bir abone olun da sevinelim. Hop. Öldü. Ah. Be beni niye öldürün be kanki? Bizde çıkmıyor işte öyle karakterler. Çıkmıyor. Hep adamlara, hep adamlara. Bize çıkmaz. Bize çıkmaz arkadaşlar. Bizim şans yok. Hop, selamun aleyküm kanka. Aha, mermi dolmuyor. Adam geliyor. Dikkat olun. Vurdum. Tam on ikiden. Ateş edin. Anam. Lütfen. Hadi ulti. Ulti ulti ulti. Allah, adamlar geliyor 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 geliyor. Koş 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 koş. Ateş edin. Adamsın adam. Hadi yürüyün yürüyün. Adama bak ya, benim taktiği yaptı. Geldi benim taktiği yaptı yani. Benim taktik yani. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Ata baba atar golü. Evet, şimdi şöyle bir sağ soka vuruş. Yine ateş ededik. Şimdi bir geri gel. Bana ver topu. Oha. Ömer sen ne yaptın? Adam yargı modunu açtı. Hayır ya, Tuan'ı niye bana vermedin? Olsun. Sağlık olsun. Şimdi. Allah. Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar bu maçtan sonra videoyu kapatalım. Anam. Arkadaşlar bir anda böyle biterse eğer, telefonda yer olmadığı için direkt böyle bitiriyor olsun. Direkt şuraya böyle bir ulti atayım da gözleri korksun böyle.
Bir golü Allah'tan attım ha. Vallahi billahi. Allah. Attırmayın, attırmayın. Vallahi. Maçı uzatamam. <laughs> Böyle kaybedersiniz. Evet arkadaşlar, sekiz kupamızı da aldık. Arkadaşlar e, şimdi e, bugün işte gördüğünüz gibi e, yedi tane karakterim var. yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, beş tane karakter geldi arkadaşlar. E, savaşıyor ne ya bilmiyorum. Neyse başlayalım. Arkadaşlar, umarım like atıp abone olursunuz arkadaşlar. üç abone sonra kırk oluyor. Gitmemek gerek. Ben de şimdi kapatacağım video zaten. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Umarım like atıp abone olursunuz. Beğenirsiniz. Zaten arkadaşlar da çıkıyor. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay. Like atıp abone olun yani. Hadi. Bay bay.